Herkese merhaba. Bugün Uber Chat Overdrive oynuyoruz. Start diyorum. WASD mouse to move. Mouse'la hareket edin. Bekle. Mouse'umu düzelteyim. Tamam. Bugün oyun oynuyoruz. Kısacası hemen. Yani oyun amacı bilir bir tane oyun vardır ya. O oyun. Bir şeyleri kırıyoruz. Bugün size bu oyunu bitireceğiz. Buraya geliyoruz. Bir tane daha var mı ya? Aa, bu evin arkasında mı? Var mı? Evet. Ben bu oyunu bir süre oynadım. Size göstereceğim şimdi. Miyavlama özelliği kazandım. Miyav. Sesi kapattım. Kapatmışım. Heh, tamam, daha fazla açtım. Şu an. Ses size gelmiyordu da. Bana da gelmiyor. Size geliyor da bana da gelmiyor. Buradan havlayamıyoruz. Bak bu taraftan da. Bu kedileri de korkutalım. Son bir tane daha korkutmamız bir şey var. Bu evin yanında mı? Ya da bu evin arkasında. Yok, yoksa bu evlerin birisi değil mi? Bak buradasın dedim. Bunların jumping. Miau. Miau. Ben size seslendireceğim mecbur. Miau. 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 Ben seslendiriyorum. Bu tek saldırdığımda bak şu an titriyor ya ve çizgi çıkıyor. Bak böyle şu an bas tıkladığımda miyav diyeceğim. Zıplayınca değil. Zıplıyorum. Diyorum. Miyav. <laughs> Yani niye ben böyle yapıyorum ya? Bakalım inceleyelim. Orada bir tane daha kedi var. Oraya çıkmak çok zor olacak. Da buraya sonra çıkacağız. Arklar buraya sonra çıkabiliriz gibi görünüyor.
Ama yine ben çıkacağım oraya. Zor. Zıplama tuşu açılmadı. Çalışmıyor. Öyle şikayet edeceğim şimdi. Çalışmıyordu. Çalışmıyor. Zıplamıyorum evet. Buraya sonra geleceğiz o zaman. Planladığımlara göre. Şimdi devam ediyoruz. Bu korkutur. Ay, götürün beni. Götür. Birazcık daha götür. Aman aman. İşte giden bir kediyim ben. Ay, insanları öldüremiyor muyum yok. Ay, aa, güzel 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 güzel. Buraya ben binerim. Hayır. Hayır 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 hayır. Gidip para bulmam lazım. Ay. Ha, 1 TL. 1 TL daha. Miau. Miau. Miau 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 miau. Ay, korkuyorum. Şu an siz izliyorsunuz da ben azıcık zor oynuyorum. Ekran çok soluk görünüyor sizde de, bende mükemmel görünüyor. Soluk sizde. Şimdi ne yapacağız? Arkama dikkat etmeye bakmada azıcık zorlanabiliyorum. Bekleyin. Ha, tamam, sesim daha iyi geliyor şu an. Şu an sesim daha iyi geliyordur. Ama kulaklığı değiştirdim. Ha, para, money, money. Money. Artık daha güçlü yapabilir miyim? Power level. Ah, ha. Aa, insanları kaçırabiliyor muyum? Ha. Bak, bir insanı vurarak şey yapabiliyorum bakın. Ben bütün paralarını alacağım şimdi. Faster recruiting. Ah. Aa, çok güçlü bu. Bütün paralarını aldığımı bilmiyorum. Bu da insan parası. Bu insan da Esra. İnsan da koşturarak para kazanıyorum. Bu da kötü adam seni. Aa.
Aa. Bak para bırakıyor. Paraları alıp da şöyle yerine, paraları yerine, şöyle şöyle. Vah. Araba gelsin. Araba gelsin, bir çakacağım şimdi ona. Araba gelirse. Çakarım dedim size. Gel gel. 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 Bana nasıl vurarsınız lan? Nasıl? Toz paralarım. Git işte bulan. Buradaki arabaların hepsi bitti. Saça boy, saça boy. Sanki takımlısınız, yoruma yazmayı da unutmayın bak. Şu an ben oynarken. Zıplama hiç yükseldi mi? Yok, yükselmedi. Yükselecek ama. Kedileri öldürdüğümü fark ettim ben. Kedi öldürüyorum. Şimdi bu adamı öldürüyoruz derken adamı cennete yolluyorum. Yolla seni cennete yollayalım. Seni de. Seni de yollayalım kardeş. Süper jumping. Seni de öldüreyim kardeş. Tamam. Söylüyoruz. Miau miau miau. Biz burada bir yerde... Aha bak bunu. Ah, bunu yetişemedim. Bırak. Miau. Miau diye öldürüyorum. Bu oyunu sizlerle bitireceğim. Onun için heyecanlıyım yani. Ben bitirdim ya, sizlerle beraber bir kere daha bitireceğim. Şimdi çok komik bir şey göstereceğim. Bu ne lan? Böyle uçmak bu. Normalde ben bu oyunu internetten oynadım ilk başta. Sonra yükledim. Nasıl yüklediğimi ben hiç bilmiyorum. Düşündüm ki lan ben nasıl yükledim, niye bunu yüklemiyorum dedim. Sitesine gittim ve yükledim ya. Miau, miau. Hayır, aşağı. Kedi gibi uçuyorum. En sonunda oyun bitiyor. Oyun bitince istediğiniz kadar gezebiliyorsunuz. Zıplayıver. Şurada bakayım. Ha baktım baktım. Ay düştüm. Çok beceriksizim. Hayır hayır. Miau. Miau. Miau miau miau. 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 Ben niye bu kadar uçamıyorum kedi olarak? Kötü kedi olarak. Başta geri buraya gelip çıkıyorum. Bu dünyada ben nefret ediyorum.
Burada gelip böyle atlasam. Sonra böyle zıplayıp verse. Sinirlendim şimdi. Peki bir daha geliyorum buraya. İlk buraya atlayamıyoruz. İlk buraya atlıyoruz. Sonra buraya atlıyoruz. Sonra buraya atlayamıyoruz. Hayır. Niye yes, niye hem bakın böyle güzel eğlenceli yani. Minik evi bulamıyorum. Heh, burada. Burada. Oraya uçacağım. <laughs> Sıçak gibi uçmuyor muyum? Pislik kere. Ya Allah Allah. Ay ay ay. Uber mo. Sen. Oha, güneşe giden ilk kedi olan ben. Hayır hayır hayır. Hayır. Aşağı yap. Herkesi öldüreceğim. Bakın şimdi bu kedi kalmış. Gel seni öldüreyim kardeş. Sen de yok ol bakalım. Oyun buraya kadar değil. Oyunu kop. Bakın bakın bakın. Para ucuma bakın. Buraya kadar ama daha bitiriyorum. Oyunu daha çok bitirelim mi? Ne dersiniz? Adamı yolladım İstanbul'a. Bakın. <laughs> Bana bakın nasıl geçti bu kadar fazla. Ben bir sürü insan öldürmedim. Sonra da değişiklik olsun diye. Ah git sen de. O bunları da alalım. Bu kediyi de öldürelim. Şu an oyunun azıcık geçiyorum. Oyun hatası var. Çok ilerideyim şu an. Ay, oh. İnsanları yani uçakları, ben de uçaklara gireceğim. Şimdi ne yapacağım? Kapattım. Hiç araba var mı diye bakacağım. Araba varsa güzel olurdu. Bakayım bakayım. Şimdi bir kıyıya çıkıyoruz ve oyunu bitiriyoruz. Güneşe gidiyorum.
Bitireceğiz de oyunu komple bitirdim. Bu kadar bitirmemeliydim. Konuş yapıyoruz. Hiçbir şey kalmadı gençler. Arkadaşlar. Bugün hiçbir şey bulamadık mı? Bulduk. Bu videomuz da bitti. Bu videomuzu da değiştireceğim. Bu videoyu izleyenlere teşekkürler. 20, 10, 20 dakika falan oldu, ben göremiyorum. Yani ben kaç dakika olduğunu seçmedim. Bir kere. Ama hesaplanır. Ah, ha, oyun bitmedi daha. Ben bir şeyler... Ben niye böyle zıplıyorum ya? Tamam, şekilde zıplayabiliyorum ya. Alalım bunu. Tabii yukarıya çıkalım bakalım. Var mı diye. Oo, çok bir şey yok yani. Bende bir tek para vardır lan. Yani bir insanı yani. Bu oyun da burada bitiyor mu? Birazcık daha oynayacağım sizler için. Bir şeylere bakacağım. Ben bir şey vardı eskiden bu oyunda. Ben bu oyunu bitirdim sayılıyor. Baksanıza çizgiye. Yerinden çıkmış. Neyse, bu oyunu da burada bitirelim. Ama ilk bir şey diyeceğim sizlerle.
Evet.
Sen konuşmasan şimdi. Bu uzay mekiğe gidiyoruz. Bunu patlatacağız. Patlatıyorum. Oyunumuz burada bitti. Görüşürüz. Exit. Ama daha bitti. Hangi takımda olduğumu göstereyim. Bu bilgisayarıma da bak. Oh. Bugün video bu kadar, kendimi göstereyim bir. Merhaba. Ay. İşte böyleydi videomuz. Mavi telefon tutucuyla tutuyorum şu an size. Ha, oyun bu kadardı. Biz burada da bitiyor. Bekle, telefonu şöyle çevireyim. Goodbye. Görüşürüz. Hatta telefon tutucu düştü, bekle. Ben yapayım kendi kendime.